Giyimime kuşamıma dikkat etmeye başladım. Yani bu benim için çok büyük bir rahatsızlık oldu mesela. Hani benden yaşça büyük babam yaşında insanların bana bakması gerçekten çok rahatsız edici. Gerçekten.
O bayağı bir sıkıntı oluyor. Pazar arabasından pazara gidiyoruz. Masaları buralara kadar atıyorlar. O zaman sıkıntı oluyor yani.
E sen dükkanın önünde otur. De karşıya oturuyor bakınıyor böyle apartmanlara bakıyor bakıyor öyle.
Yani şikayetçi olsam ne olur, olmasam ne olur? Benim adamım belediyeci. Ben sandalyemi atarım. İş mi bu?
O şekilde ama artık alıştık, Türkiye'deyiz zaten. Buna alışıyorsun bir zaman sonra. Tacize alışıyorsun, laf atılmasına alışıyorsun.
Hayır. <laughs> Yani özellikle Manisa'da hem araba sorunu hem esnafların etrafa rahat rahat bir şeyler koyması. Yani bunlar aslında hoş şeyler değil yani. Ben kaldırımdan yürüyemediğim zamanlarda yoldan yürümek zorunda kalıyorum. Ya bu da benim sağlığımı tehlikeye atıyor yani açıkçası.
Peki bir kadın olarak örnek veriyorum kahvelerin önünden geçerken rahatsızlık duyuyor musunuz?
Maalesef yani ben aslında buralı değilim. Buraya geldikten sonra böyle bir şeyin olduğunu fark ettim. Ee, giyimime kuşamıma dikkat etmeye başladım. Yani bu benim için çok büyük bir rahatsızlık oldu mesela. Hani benden yaşça büyük babam yaşında insanların bana bakması gerçekten çok rahatsız edici. Gerçekten. Ee, umarım buna bir çözüm bulunur.
Kaldırımlarda yürüyebiliyor musunuz? Kaldırımları kullanabiliyor musunuz?
Kullanamıyorum. Mesela şurada var bir tane. Onun önünden geçmiyorum. Diğer tarafa geçiyorum böyle. Bu taraftan gidiyorum yani. Atmamalı mı sizce?
Yani biz sizin için soruyoruz hani sizin bir rahatsızlığınız oluyor mu?
Atmasa daha iyi olur tabii. Oradan geçsek daha güzel olur. Yürüsek şöyle rahat rahat. Bir de şöyle bakmasalar mesela.
Sizin ne gibi endişeleriniz var bu durumla ilgili mesela?
Bu durumla ilgili endişelerim. Ee, yani yok. Bir endişem yok. Oradan geçerken sadece bir rahatsızlık duyuyorum her kadında olduğu gibi. O şekilde ama artık alıştık, Türkiye'deyiz zaten. Buna alışıyorsun bir zaman sonra. Tacize alışıyorsun, laf atılmasına alışıyorsun.
Kullanamıyorum abla valla. Zaten kaldırımlar çok küçük olduğu için esnaflar da koyunca hiç kullanılmıyor kaldırımlar. Hep yoldan yürümek zorunda kalıyoruz. Yani öyle.
Peki bu durumu kadınlar için nasıl değerlendiriyorsun?
Kötü değerlendiriyorum abla. <laughs> Şimdi kahvesi var, şeyi var zaten. O kahveler de kaldırıma koyuyor bütün sandalyelerini. Kadınlar önünden geçemiyor mesela, rahatsız oluyorlar. Kötü oluyor yani abla.
Ee, yok rahatsız ediyor genelde ama e, şey ka- orada çok <laughs> çok e, çok şey yapmasalar daha iyi olur yani. Eşyalarını falan koymasalar.
Peki kahvelerin önünden geçebiliyor musun rahat bir şekilde?
Ya genelde çok zorlanıyorum böyle ara sokaklardan falan geçmek geçmeye çalışıyorum.
Neden peki bunu tercih ediyorsun?
E, çünkü çok eşyalar, sandalyeler falan önümüze geliyor falan öyle o şekilde.
Bence ihlal ediyorlar. Yani kaldırımlar bizim için sonuçta. İçeride olsa daha güzel olur yani. Herkes için en azından.
Peki sen kahvelerin önünden geçerken ya da kaldırımda yürürken rahatsız oluyor musun? Rahatsız olduğun durumlar nelerdir?
Rahatsız oluyorum çünkü onlar da kaldırımda oturuyorlar. İnsan ister istemez de bakışları falan şey oluyor. Beni rahatsız ediyor yani bu durum açıkçası.
Kullanamıyoruz abla valla. Yani onların kaldırılması lazım.
Peki nelerden rahatsızlık duyuyorsun? Neden kaldırılmasını istersin?
Abla sokakta kahveler yolu kapatıyor. Geçemiyoruz. Bebek arabası oluyor. Olmuyor yani. İnsanlar oturuyor sigara içiyor. Hoş olmuyor.
Peki bir kadın açısından bunu düşündüğün zaman nasıl değerlendirirsin?
Yani o kadar çok erken içinden geçmek hoş olmaz. Kaldırılması daha hoş olur.
Yolu çok kapatıyor insanlar genelde. Yani geçiş sıkıntı oluyor. Yoldan geçtiğimiz zaman da arabalar korna öttürüyor vesaire öyle yani. Yani,
Kadınlar açısından bunu değer, düşünsen nasıl değerlendirirsin? Bir kadın için düşünsen bunu.
yani hoş olmaz erkekler tarafından böyle.
Aynen, her yer kahve, kahvenin önünde her yerde sandalye. Kadın geçiyor mesela önünden. O kadar erkeğin önünden geçmek mesela şey yakışır kalmaz böyle, mesela iki kişi yürüyoruz. Bunu mesela öbür tarafa çekiyoruz kadını. Erkeklerin önünden geçirmemek için mesela. Yani hoş değil bence ama ya zaten yollara bu çizgileri falan çektiler. Belki çarşıda görmüşsünüzdür kırmızı çizgileri. O esnafların o çizgiyi aşmaması için çekilen çizgiler. Ama hala uymayanlar var mesela. Şuradaki kahveler uymuyor ya da Barbaros'taki kahveler uymuyor ama çarşıda böyle bir durum söz konusu değil yani. Bizim de çay ocağımız var bu arada, oradan biliyorum. Öyle yani.
Peki sizin de çay ocağınız var. Siz kurala uyuyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Aynen. Evet.
Ee, sizce diğer işletmeler neden kurala uymuyor ya da nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Ya ben bunu hoş görmüyorum mesela. Biz kurala uyuyorken öbürleri niye uymuyor mesela yani de pek hoş bir durum değil. Ya bizim açımızdan da öbürleri açısından da. Mesela biz de biliriz kaçak elli tane sandalye çekmeyi. Biz de açarız masamızı sandalyemizi, biz daha çok kazanırız. Başkaları bunu yapıyor, biz yapamaz mıyız? Öyle bir şey yok. Ama yani sadece etik değil yani. Bizce.
Çok teşekkür ederim. Sen konuşmak ister misin?
Rica ederim.
Sen rahatsız oluyor musun? Kaldırımda kullanabiliyor musun?
Oluyor mu abla ya?
Senin için rahat mı yani? Kahvelerin sandalye koyması ya, ya da esnafın işte eşyalarını koyması senin için olumlu bir durum mu?
Değil abla ya.
Neden peki? Neden olumsuz?
Neden olumsuz abla? Çoğu insan geçerken ya düşüyor ya zarar görüyor ya da ayağa takılıp doğru düzgün yürüyemiyor. Yani çoğu açıdan öyle.
Mesela bayan şimdi gelip de kahvenin önünden geçemez. Muhakkak bir yer var, oradan geçiyor yani. Yani diyeceğim ortalık öyle bir şey değil yani. Ortalık normal. Normalde yani şimdi öyle bir şey ki adam gelmiş kahvenin önüne atmış sandalyeleri. Tabi zaman geliyor bayan geçemiyor. Sokak aralarında. Şimdi tabii onun kahvecinin şeyine bağlı. Biraz tabii tedbirli olmak lazım.
Vallahi hiç rahat yürüyemiyoruz. Eşyalar, şeyler, esnaflar koyuyorlar. Sandalyedir. Kimisi olmadık şeyler koyuyor. Rahat değiliz yani.
Peki efendim, örnek veriyorum, bir kahvenin önünden geçerken sandalyeleri varken orada rahatsız oluyor musunuz ya da nasıl geçiyorsunuz? Nereden geçiyorsunuz?
Rahatsız olduğumuz için kaldırımdan aşağıya inmek zorunda kalıyoruz.
Yani çekiniyoruz daha doğrusu, doğrudan sandalyelerin arasından geçemiyoruz. Tabii her esnaf için geçerli değil de bazı kaldırımlarda öyle.
Ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Bunda esnafın hiçbir suçu yok. Belediyeler bence bir el atmalı bu işe. Esnafın hiçbir suçu yok. Ee, yasak getirme falan değil, bir kentsel dönüşüm projesiyle bir el atabilirler. Yani Diyarbakır'a bakıyorum. Sokaklar geniş geniş, dört şeritli araba yolları. Burada esnaf sokağın önüne bir şey koyamıyor. Araba park edecek yer yok hiçbir yerde. Ee, sekiz havuzunun oradan eski garajın oraya yürüyoruz şu an park yeri olmadığı için.
O bayağı bir sıkıntı oluyor. Pazar arabasından pazara gidiyoruz. Masaları buralara kadar atıyorlar. O zaman sıkıntı oluyor yani. Eskiden şu bantlardan da çok yoktu. Onu söyleye söyleye şimdi biraz çoğaldı. Hani hastası var, yaşlısı var. İlla da kahveye oturup bir çay içmek zorunda değilsin. Değil mi? Yani çok şükür bunlar gene birazcık fazlalaştı ama e, şu yoldan bakarsanız da görürsünüz zaten.
Peki esnafın eşyalarını koyması konusunda ne düşünüyorsunuz yollara?
Karşımda tekel bayisi var. Bir de ağacın dibine çöp atıyor. Kartonları atıyor. Bir her, nasıl şey yapacağım geliyor yanında komşuya şikayet edeyim dedim. Ne koyduruyorsun önüne yığ. Anam nasıl çöp şeyi gibi at atı veriyor oraya. Ya çöpü de yakına. Çöp şeyi de yakın. Dediğin gibi o çok yayılıyor. Çok ileride bak yolcu marketin karşı tarafında görürsünüz. Dedim bunu belediyeye şikayet etmeli var diyorum kendi kendime. <laughs> E o kadar eşya koyuyor. Bir de gidiyor ki dükkanı burada gidiyor her alemin şeyin önüne oturuyor. Aa, hiç insanlar da seslenmiyor. Ben de karşıdan sinir oluyorum. E sen dükkanın önünde otur. De karşıya oturuyor bakınıyor böyle apartmanlara bakıyor bakıyor öyle.
Herkes duyarlı olmuyor.
Olmuyor.
Ben ona üzülüyorum yani.
Olmuyor.
Benim altımda komşum vardı, kanser hastası mesela. Ondan da o da çok şikayet etti yani bu bantlardan. Kızım diyor oturacağım, oturamıyorum diyor yani. Yok, bant yok. Onlar işgal etmiş diyor. Hani yoldan da böyle arabalan geçerken sadece buradan ben biraz ama gene de bilemem artık ne diyeyim.
Çitler kalkmadan önce ben kahvenin önünden geçmek zorunda kalıyordum. O, o yüzden çok huzursuz oluyordum. E, torunum çitlerden zarar görüyordu. Bazen takılıyordu, pantolonu e, sökülüyordu. Bazen düğmesi kopuyordu. E, gibi gibi şeyler işte. Heh.
Peki efendim yollarda aynı şekilde sokaklarda esnaflar eşyalarını koyuyorlar dışarıya, kaldırımlara. Bu konuda bir rahatsızlığınız var mı? Ne düşünüyorsunuz bununla ilgili?
Ya o konuda rahatsızım. Çünkü kaldırımlardan hani özürlü insanlar geçiyor. Ondan sonra çocuklar geçiyor, takılıyorlar. Ondan sonra rahatsız oluyorlar. O yüzden hani çok şey uygun görmüyorum onu.
Çok ortada olmadıkça, kenarda oldukça olabilir aslında ama Öyle. Yani çok ortada olmaması lazım sandalyelerin falan.
Peki şimdi
Çok ortaya doğru koyulmaması lazım. Kenarda olursa sıkıntı olmaz bence. Böyle.
Peki sen şimdi bisiklet kullanıyorsun gördüğüm kadarıyla. Bisiklet yolu yok şimdi Manisa'da. Kaldırımdan mı gitmek gerekiyor, yoldan mı gitmek gerekiyor? Sen nereyi tercih ediyorsun?
Yani kaldırım. Kaldırımdan gitmek daha güvenli oluyor.
Peki gidebiliyor musun kaldırımları, kullanabiliyor musun?
Ee, kalabalık olduğu zaman sıkıntı oluyor.
Esnafın eşyalarıyla ilgili bir sıkıntı çıkıyor mu peki sana?
Yani çıkıyor evet. Sandalyeler falan çok ortada olduğu zaman bazen takıldığım oluyor hatta.
Şimdi aslında bunun hiç gereği yok. Neden gereği yok? Biz bir hukuk devletiyiz. Araçların gideceği yer belli. Vatandaşın gideceği yerler belli. Mekan belli. Hepsinin sınırları belli. Diğeri ihlal sayılır. Yani şikayetçi olsam ne olur, olmasam ne olur? Benim adamım belediyeci. Ben sandalyemi atarım. İş mi bu? Biz madem ki hukuk devletiyiz, kanunlar çalışsın. Kanunlar konuşsun ki kimse rahatsız olmasın. İncinmesin yani. Ne esnaf arkadaşımız incinsin, ne de oturan arkadaşımız. Bak parkta nerede oturuyoruz? Belediyenin yapmış olduğu yerde oturuyoruz değil mi? Kimsenin şikayeti var mı? Buyursun, varsa şikayet olan söylesin. Ama bu bir dükkan önünde olmaz tabii. Parklarımız doğru. Ha. Ne kadar uyuyoruz biz buna, ne kadar uymuyoruz? Artık onu da yani insanlar, e, ya herkesin bir düşüncesi var, bir bakış açısı var. Herkesin dünyaya baktığı bir penceresi var. Yani değerler herkesin kişiselliğine göre de değişebiliyor. Ama kaldırımlar vatandaşa aittir. Vasıtalar yola aittir. Park yerleri ne de araçlar aittir. Yani söylenecek, şikayet edecek çok şey var ama şikayetle iş olmaz. İş işi yapmakla olur. Bilmem anlatabildim mi? Birkaç kelime de olsun söylüyoruz. Ama Manisa'da ve en büyük sıkıntı nedir biliyor musunuz? Manisa'da trafik olayını bilmiyorlar. Bizim vasıtalarımıza tek yönlüdür yollarımız. Bizim iniş binişlerimiz sağdadır. Sağda park yeri olmaz. Solda olur. Çünkü e bir de en büyük utanç verici şey de bak en büyük baksınlar Alay Bey'de zabıtanın karşısından takip etsinler. Park yeri nerede? Kaç sıra? Ve esnafın durumuna bir baksınlar. Sadece bu orası için değil. Burada da aynı şekilde.
Yani Aynali bölgesi de öyle. Yani burada bir bizim Erler, bak şimdi şeyde Erler Caddesi'nde park sağa, Altıtepe Caddesi'nde sola. Bizdekisi doğru. Aynali'ye çıkış. Ama Aynali'den gidiş Erler Caddesi yanlış. Park sağa, e, du- durak sağda. E, ninem sağdan binecek, dedem sağdan binecek. Çöp tenekeleri sağda. E, olmaz bu. Onu düzeltsinler. Sonra her yerde, her yerde hiçbir zaman tek yön olmaz. Bunu tek yön olur diye yani iddia edenler tek kolunu arkaya bağlasınlar, kullansınlar, bütün bir gün kullanmasınlar, görsünler tek kolun tek yönün ne olduğunu. Veya bir ayağını bağlasın, yürümeye çalışsın.